Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an saat buçuk saati. Hatta bakın. Şu an telefondaki saate bakın. otuz beş yazıyor. sıfır sıfır otuz beş. Şimdi çevirmiş arkadaşım varsa da yok artık diyorum, Mina. Evet, Mina. Türk biri. Arkadaşlar bakalım bugün karşımıza ga- garip olaylar gelecek mi yoksa normal bir gün mü geçireceğiz? Bakalım. Bir de bu YouTuber'lar, bu mesela örnek veriyorum. Özgüç T V, M P K X D, Tugza on üç de mi oluyor böyle şeyler? Mesela isimlerine bakıyorum insanların. Değişik bir şey yok değil mi? Arkamda siren kafa varmış. <laughs> Çok gülerim ha. Super Pig. Antomium. Valeri. Fantastik. Arkadaşlar. İsmi yok. Leveli de yazmıyor bunun. sıfır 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 like'ı da var. Nasıl oluyor arkadaşlar bu? Nasıl oluyor? Kendisi beğenmemiş hiç. Aktif bir de. Arkadaşlar ben evine girmeye korktum. Korktum. Gece gece. Yani durun arkadaşlar, ben bir kapak fotoğrafı alayım. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın ben korkuyorum artık. Bakın o renkler ne de öyle olmuş. Hava bir anda gece oluyormuş. Şirinler güncellemesi bitti diye şey oluyor. Şu an diyoruz da. Arkadaşlar bu kış köpeği neden burada? Ya bunun otomatikman ışınlanması lazım. Arkadaşlar cidden de mantığı çok güzelmiş. Bir şeyi ben söylediğimde oluyor. Bak konuş şirin, şirin baba. Konuşurum. Şimdi söyle konuşurum derken konuştun ya. Ha, doğru. Şimdi konuşurum. Hangisini sayayım ben? Bilmem. Ben konuştuğumda konuşuyor bunlar. Yo. Bak ben konuştum. Konuşayım. E cevap. Arkadaşlar genellikle YouTuber'lar şunu şöyle etraf isimlerde gö- görüyorlar. Benim videom hala yok. Evet arkadaşlar altmış üç abone olduk. altmış dört abone olmuştu. Daha sonra bir düştü. O yüzden ben üzüldüm. Abonelikten çıkmayın arkadaşlar. Bir girdiyseniz çıkmayın. Çıkanları da göremiyorum ben. Abone olanları da göremiyorum. YouTube Studio'm var. YouTube Studio'da daha Android'in daha düşük bir sürümünü kullanıyorsun diyor arkadaşlar yani. Yani şöyle şu an oyun oynayanlara bakalım. Yani şu an bakıyoruz şöyle. Böyle S diye biri var. Berat Y N K. Evet arkadaşlar şu an oldu.
Beş. Evet arkadaşlar, şu an burayı sıfır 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 yazacağız. dört yüz kırk beş. Çıkmıyormuşum. E çıkmadı arkadaşlar. Arkadaşlarım diyor. Berat Y N K Y T'miş o. Evet arkadaşlar, şu an Berat Y N K Y T. Berat Y N K Y T dört yüz kırk beş yazalım. Arkadaşlar bu kim? Suneri Papi. Bir Papi diye biri var arkadaşlar. Yüzü tamamen şöyle şey. Bir de şöyle atlet giyiyor. Kolları da beyaz. Nasıl oluyor bu arkadaşlar? Cidden de güzeller gerçekmiş arkadaşlar. Saat bir de üçe gelse. Şimdi dört yüz kırk beş yazıyoruz. Bakalım gecenin buçuğunda arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl oluyor bu? Kendime istek gönderdim. Kabul edersem ziyaret et diyelim. E zaten burası. Oyunu bozdum arkadaşlar. Yine her zamanki gibi bir bug daha buldum. Oyun bende normal gidiyor şu an. Sadece bazı küçük şeylere rastladık. Ama onlar gecenin üçünde girebiliyorlar. Ben gece en fazla buçuğunda girerim. Birinde girerim ya da. Bir buçuğunda da girebilirim. Neyse de biz mağaraya bakmamıştık arkadaşlar. Şöyle bir inceleme de olsun bu video. Sıfır.
Morgana. Arkadaşlar Morgana yok. E Morgana nerede? Bir geliyor bir gidiyor arkadaşlar. Morgana. Morgana yine o şirinler portalı çekmiştir. Kesin diyorum. Arkadaşlar markete bakıyormuşuz. Markette fiyatlar yedi yüz elli dolar. Bizim bakış. Neden? Arkadaşlar şu X D R hiç girememiştim. Hayır, bir kere daha deneyelim. O sırada o sırada Zula, Zula'daki banı verir. Hani şöyle bir saattir oynuyorsun. Biraz mola vermeye ne dersin? İki saattir oynuyorsun. Üç saattir. Bana bir keresinde iki olmuştu da üç mü olmuştu? Oldu arkadaşlar. Arabayla başlıyoruz valla. Ben neden arkada başlıyorum? Daha arkadalar varmış. Pomni var arkadaşlar. Arkadaşlar Pomni var. Hiç oynamamıştım arkadaşlar. Çok güzel. Bir, iki, üç. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, arkamda biri var arkadaşlar şu an. Oo! Oo! Şuraya atıyormuş.
Evet arkadaşlar şu an bir alkış. Yani çok güzel arkadaşlar. İkinci oldum ve beş yüz lira geldi. Ben iki kat ödül desem bin lira geliyor arkadaşlar. Ben bir gün kasamadığım parayı iki, üç kere Crazy oynar, iki kere Crazy oynayarak aldığım parayı da kanalım kan Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Evet arkadaşlar. Çıkıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu an iyi devam ediyoruz. Arkadaşlar kendim çevrimçi gösteriyor yine. Arkadaşlar kabul et. Kabul et. Kabul et. Kabul et. Şu kaç arkadaşlar oyunu bozdum. Bir de cevap bekleniyor diyor. Nasıl oluyor bu? Evet, bir sürü şu an kendimden klonladım. Arkadaşlar şu an evime gitsem kendimi görme şansım yüzde beş milyon falan olacak. Evet, garip olaylar var mı diye bakıyoruz.
Evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz. Şu an gece birde mi yazsam? Çünkü uzun uzun kesiyorum. Şu an elli üç tam. Burada elli üç. P K X D, P K X D saatimize de bakıyor. Şarjımı düşükse böyle yapıyor. P K X'de erişim sağlıyor bir arkadaşlar. Değişik bir yok mu ya? Ak-, aksiyon, maha, macera. Kerem'in evine git. Evine gidemiyormuşum. Evet arkadaşlar, yeniden isteklerimi kabul ediyoruz. Buna da hayır dersem. Evet, bir tane kalıyor değil mi? Ama arkada bekleyen bütün Berat Y N K Pro, Berat Y N K Pro Y T, Berat Y N K Y T. Bütün herkes. Evet, iyice de karanlık olduğuna göre Erdem Demir. Evet, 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 iyi. Arkadaşlar. Neden böyle oldu? Ben böyle şey yapıyordum yani. Şu an bakıyoruz. Evet, evet. Arkadaşlar bu isimsiz evini değiştirmiş. Leveli de yok. Bir şey yok. Bir de bakalım şunun bir like'la. sekiz tamam. Evet arkadaşlar. Yani yanlışlıkla böyle olursa P K X D'de max hata olduğunda en fazla max taş olur da. Peki. Nerede bu? Ben neden cevap veriyorum ya? Kerem, Kerem. Arkadaşlar. Bu Kerem dört level. Kerem üç level.
Kerem. Tam aynı değil, klon değiller. Tamam arkadaşlar.
Ne?
Araba sürdüm geldim.
Evet arkadaşlar, şu an devam
He?
Araba sürdüm geldim.
ediyoruz.
Ne?
Araba sürdüm geldim.
Em, Joanna,
Ya. Sürmüş ha?
Ya lan şaka yapıyorum. <laughs>
Mücadele,
Sürmedin değil mi?
Ara, araba, araba da buradaymış ya.
Lavili, La, Lavi, Sara. Garip bir olay yok.
Yukarıdaydım da burada ya şimdi.
Evet ar- arkadaşlar, garip bir olay neden başıma gelmiyor?
Neredeydin? Yukarıda mıydın? O ana, arabanın anahtarı mı o?
yirmi üç dakika sürer en fazla bu video.
Şey mi?
Da
Sürdürdün mü sayden?
Yok ne?
şöyle bir gece
E neden gittin?
Ben gitmedim ki, buradayım zaten.
olsun da ben
He, burada mıyız? He.
Buradaymış, buldum. Burada oynuyordum.
şöyle bir
He.
değişik şeyler yapayım. Davet edince ben davet ziyaret etmeyi deneyelim kendime. Arkadaşlar yani çok garip. Hep kendimi dünyada göstermiyor. Yani şu an benim klonum oluştu. Oluşturdu P K X'de. Şu an benim klonum oluştu yani. Evet arkadaşlar. Garip bir olay neden başıma geldi? Saat tamam. birde yazabiliriz. bire okeyiz.
E, gitmedin, değil mi?
bire okey, let's go dedik.
Ay, iki kaldı içkiye.
Açıklamayı bir de yaparız. Bak arkadaşlar, siz bu videoyu izlediğinizde izlediğinizde ben bu videoyu çektikten sonra bekleyeceğim bekleyeceğim. Hop sabah olacak. Bu video gelecek. Herkes sabah sabah korkmadan izleyecek. Korkmadan şey yapacak. Ama daha sonra izleyip Babi oyundayı taklit eden Kerem. Dıdıp dıdıp. Evet, bugün kanalım için bir video çekiyoruz diyorum. Şu an. Şu an. Kerem.
Bobby oyunayı taklit etmiş Kerem. Kerim Kerim. Evet arkadaşlar şu an şey yapıyoruz. İnceliyoruz da. Şöyle bakın arkadaşlar. Siren Siren Hare Siren Hare bir iki üç Siren Hare bir de dört yüz on dokuz iki yüz yirmi üç Kreatör müdür? sıfır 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 deneyelim. dört yüz kırk beş dört yüz kırk beşte çıkıyormuş benim numaramda. Çok gülerim. Ben ben oynarken on üç canlı yayın açar ve ayrıca bütün takip ettiğim kanallar YouTube canlı yayın aç açar ve hepsi elmas koddur ama ben video çektiğim için gelemem. Ama daha sonra ve daha sonra abi tablet tablet bende olmay olmayacaktır. Ve, ve gidebileceğimdir. Ama kendi canlı yayınımı açtım. Tıp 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 tıp. E, evet. Şu an garip bir olay başımıza gelmedi.
Sen videoda mı lan?
Evet.
Sen salak mısın?
Evet arkadaşlar yani garip bir olay gelmedi. Tam videoyu kapattığımda da Siren H R diye bir karşıma gelir. Ben Siren Kafa diye bir karşıma gelir. Çok komik olmaz mıydı?
Evet arkadaşlar yani. Arkadaşlar bu ikisi aynı yani. İndirim Mirek, Mirak, Sara. Evet böyle hadi. Busra. Korktum bir anda. Hazır. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. yirmi beşinci dakikaya yürüyor. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Ben şu Hoşça kalın. Mutlu kalın.
Bitir gari.
Tamam.